Artık Anastasia Şener, yirmi üç yaşındaki Rus gelin Türk örf ve adetlerine göre evlenmek istedi. Önce nikahı kıydı, kıyıldı, ardından da kına gecesi düzenlendi. Ve T R T Haber bu kına gecesindeydi.
Rusya'dan Antalya'ya tatil için gelirken uçakta tanıştığı Serdar Şener'le hayatını birleştirdi Anastasia. Antalya Kültürler Arası Diyalog Merkezi gelinin isteğiyle ona kına gecesi düzenledi. Üzerinde bindallısı türküler eşliğinde oynayan Anastasia Türk gelini gibiydi.
Bu kostümü giyip böyle bir ortamda Türk müzikleriyle oynamak çok güzel, çok mutluyum.
Burası Antalya ve ilçelerinde yaşayan otuz bini aşkın yabancının çoğuna ulaşan bir dost evi.
Gelinin e, annesi babası burada olmadığı için biz burada e, annesi babası yerine geçerek burada bir kurum bu vazifeyi üstleniyor.
Şimdi kına zamanı. Tepside gelen kına gelinin ellerine sürülüyor. Ama gelenek o ya, gelin altın konmadan avcunu kapatmıyor. Kırmızı eldivenleri giydiriliyor. Ve onu ağlatma vakti.
Kına gecelerinin vazgeçilmezi al gelinin başındaki bu alı görümcesi açacak. Bakalım Anastasia bu türkülerden etkilenip ağlayabilmiş mi?
Gelinin gözleri yaşlı değil.
Yüzümü kapattıklarında ve şarkı başladığında üzgün hissettim kendimi. Neden olduğunu bilmiyorum ama ağlamak üzereydim. Nedense açtıklarında geçti.
Bu geceden geriye mutluluk görüntüleri kaldı.